Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bugün normalde size Bayır Domuzu Malphite çekecektim ben. Başlıkta bu olacaktı hatta direkt. Çekeceğim, yine çekeceğim. Ama karşıya aldılar maalesef arkadaşlar. Biz alamadık. Ben de dedim ki bozmayalım ya, dur bakayım bir Berat. Bu şu anda dedim en yüksek win rate'li, en çok banlanma oranına sahip olan karakter değil mi? Evet abi dedi. Tamam kardeşim, ben insanlara bunu nasıl şey yaptığımızı göstereyim dedim. Mantıklı abi dedi. Ben de onu göstereceğim size. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir. Gününüz kötü geçti. Gününüz kötü geçten olaya tabii ki de Morde'nin gürüzü diyorum. Beyler FF atın, direkt uğraştırmayın. Aa, Xerath bizden çıktı. Xerath bizden çıktı. Helal lan sana Xerath. Yürü bakayım. <laughs> Şimdi arkadaşlar Malphite'ı az önce oynadım. 7-1 falandım. Çok da güzel gidiyordu. Aşağıdan bir Vayne getirdiler bana. Yanlışlıkla bak bir an Vayne'e böyle bir şey yapamadık diyelim. Direkt ölüyorduk. Öyle bir feedlemişler. Berat dedim çık gidelim. Senin de oynayacağın oyunun dedim. Amumu aldırdım. Dedi ki abi dedi sen tank oynuyorsun. Ben dedi dövüşçü mü alsam dedi. Aldı arkadaşlar. 1.6 falan Vay oynuyordu. Dedim ki canım kardeşim ben dövüşçü oynadığım zaman eyvallah da bak ben tank oynarken nasıl taşıyacağım dedim. Zaten adamlar dedim sıkıntılı. Abi ya dedi işte şöyle klasik bot Berat arkadaşlar. Hemen o kodlarını yazdı. Savunma kodlarını yazdı orada. Bottan akıyor, tamam mı? Abi şöyle oldu böyle oldu bot. Ya dedim oğlum boş ver, ne olduğunun ne önemi var. Sen dedim videoya geliyorsun muhabbet edelim. İnsanlar işte senin ne kadar bot olduğunu görsün diye getiriyorum. Sen adamlardan daha çok yük oluyorsun bana dedim. Sonra kapattık, hemen yenisine geçtik. Bot Berat'cığım bu sefer sana güveniyorum.
Ben de kendime güveniyorum abi bu sefer. <chuckles>
<laughs> Şimdi Malphite çok gerçekten çok kuvvetli. Sett'in karşısında vesaire her yerde durabiliyor arkadaşlar. Bakın her yerde. Ama Mordekaiser'in karşısında dururken birazcık üzülüyor. Yine durabiliyor ama üzülüyor arkadaşlar. Ornn aynı şekilde, bakın bunları söylüyorum size zaman zaman. Morde çünkü devamlı hasarıyla vesairesiyle çok sıkıntı çıkartan bir karakter olduğu için böyle tanklar hiçbir şey yapamıyorlar. Ve Malphite'da neden çekeceğim size biliyor musunuz? Dedim ya şu anda en yüksek win rate, en çok banlanma oranı hepsi Malphite'daymış ya. Bak ben ne yapıyorum Malphite arkadaşlar. Bak ben ne yapıyorum arkadaşlar Malphite'a. Gördünüz mü? Bu. Bu kadar. Bu kardeşimiz birazcık demiş ki ulan bu çok güçlü herhalde ya. Aa demiş. Ben alayım bunu da oynayayım ya demiş ama karşısına herhalde ilk defa Morde gelmiş. Morde birazcık döver arkadaşlar. Biraz yani fazla döver. Canını yakarak döver. Üzer yani. Akşam gece uyutmaz. Öyle döver arkadaşlar bu tankları. Sett o kadar dövemiyor bak öyle söyleyeyim size. Sett gerçekten o kadar da güçsüz zaten Sett. Onu hep söylüyorum da. Bu farklı bir karakter yani. Geçenlerde çektim. 10 etlisini çektim. Troll çektim biliyorum yine vuruyordu ama şu anda size tam olarak ne yapabileceğinize dair her şeyi göstereceğim mükemmel bir video olacak. Lütfen arkanıza yaslanın. Like'larınızı atmadıysanız like'larınızı atın. Kanalı yeni keşfettiyseniz bir de abone olursunuz. Oh var ya tadından yenmez video. Hemen şöyle esprimizi de yapalım, takılalım. Kulağıma geldi. Bir iki tane lavuk şey yapıyormuş arkadaşlar. Benim TC'mi, soyadımı vesaire bir şeyleri öğrenmeye çalışıyormuş.
Sürpriz yapacaklarmış herhalde. Öyle bir şeyler duydum. Benim bu tarz şeylere karşı bakışım çok serttir. Çok şey yapmak istemiyorum ama herhalde bu yaptılar ya bir ara böyle milletin evine ihbar ettiler falan filan. Yani umarım öyle bir şey yoktur. Umarım öyle bir şey yoktur. Bizim ayrıca TC'mize ihtiyaçları yok. Sürpriz yapmak istiyorlarsa ben onlara adresime kadar veririm. Gelirler. Sürpriz yapabiliyorlarsa yaparlar arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim. Öyle bir durum varmış yani. Discord adı falan var da Discord'larını sildiler herhalde. Kulağıma geldiğini öğrenince Discord'da bir daha bulamadım. Yapmasınlar. Hoş değil arkadaşlar.
Abi geldim.
Bizim yani flash yok. Ben seni görmedim bu arada. Lafa dalmışım. Helal lan sana. Tamam, kaçamaz. Süpersin. Vallahi seni görmedim, lafa dalmışım.
Ama abi sıkıyor abi. 2 kişi. 2 kişi geliyorlar abi, 2 kişi.
Lan gel oğlum, 5 kişi gelsin istiyorsun. Manyak mısın sen? Sen aa gel gel.
Tamam.
Kanka? Kanka ne istiyorsunuz başka?
Çok iyiyiz abi. Ben buna da devam edelim.
Hayır, geldiğiniz karakterler de Jarvan'la Early Jarvan'ı ile şey LB. A büyük. Hah, tamam. Büyüğü de aldım. Ya arkadaşlar hoş değil böyle şeyler.
Evet abi ben
Bak bir gece bak 2 saattir falan arıyorum çocukları, bulacağım. Yanlış anlamayın hani bulup ne yapacaksın? Yüce adalete şey. <laughs> Neydi o, Servet Sayar. Hani anladınız değil mi? Can sıkıcı arkadaşlar. Bak çok da böyle şey yapmak istemiyorum. Diş göstermek istemiyorum bu konularda. Yapmasınlar. Hoş değil. Buradan açık açık güzelce söyleyeyim ben. Can sıkıcı şeyler yani. Oturduğumuz yerde bak şurada neşemiz kaçmasın ki kaçırmayalım kimsenin neşesini diyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hoş değil. Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Etliye sütlüye karışmam. Kimseyle bir derdim yoktur. Kimseye kötü bir şey söylemem. Kimse de benimle herhalde derdi yoktur diye düşünüyorum yani. O yüzden yapmasınlar. Yapmasınlar diyorum.
Abi ben formülümü buldum.
Bam bam. Hı.
Tank oynamak abi.
Oğlum ben onu diyorum sana.
<chuckles>
Sen ne vay oynuyorsun ya? Vay ne yapacaksın sen ya? Servet Sayar. Seni yüce adalete davet ediyorum. Sen ne yapacaksın? Vay mayı ya. Boş ver oğlum ya. Aa.
Abi o adam tutuklanmış biliyor musun?
Kim?
Servet Sayar işte o şey Serkan Çoban. Onun repliği yapan adam.
Ne bileyim ben oğlum. Ben sadece mim görüyorum işte. Adam bağırıyor oradan. Ya falan yapıyor. Hiç takip ettiğim konular değil ama. Neyse. Vardır bir sebebi diyeyim.
<chuckles>
Ne diyeyim ki? Bir konuyla alakalı bir şey diyemedim oğlum. Beni kilitledin Bero ya. Bunlar nasıl bilgiler? Neden bu bilgiler sende mevcut anasını satayım? <laughs>
<chuckles>
Yani bot işte OpenAI diyorum ya, her şeyle ilgili internette haberi oluyor arkadaşlar. Olay bu. Malphite kardeşimiz buradan gelmek isteyecek.
Doğru diyorsun.
Ben getirtmeyeceğim bunu buradan, yak.
Ben geldim.
Kanka git Malphite, ne olur git bak, döveceğim şimdi, kafanı kıracağım senin çocuğun. <laughs> Lan Bero sen gelme bana, sen gelme. Gelme, ben çocuğun kafasını zaten eziyorum. Sen de gelirsen video biter, boş ver. Git takıl sen. Ben istemiyorum.
Tamam abi.
Amumu da tam dof ne? Dof ne demek?
Dog yazacaktı, Dof yazdı.
Ha. Tam bir boomer'ım ya. <laughs> Vallahi tam bir boomer'ım, özür dilerim. <laughs> Acaba senin kankin geliyor mu bize? SS veriliyor bak, LB bana mı gelecek? İsterim bu arada. Vallahi isterim. Kalkanı bak hemen gelecek şimdi bak. Bekleyin azıcık. Bak nasıl geliyor kalkanı. Bak bu ne abi ya? Bir çözemediniz lan Rito şunu. Buff atacaksan düzgün buff at oğlum. Sürekli sürekli üzerine kalkan gelmesin adamın da. Biz de rahat rahat laning'imizi yapalım. Bu yüzden çok güçlü arkadaşlar. Lane'de yani bir ilk base'e göndermeyeceksin abi. Yani Malphite'i bir şekilde ilk base'e göndermeyeceksin. Giderse çünkü sıkıntı yaşıyorsun.
Baksana şu vurduğum damage'e. Chill'leyin yani. Bunu alıp böyle istediğiniz gibi muhabbet edebilirsiniz. Arkadaşlarınızla takılabilirsiniz. Yani tank varsa karşıda. Harbici tank. Çek abi Morde'yi. Mesela Rammus. Rammus metası var top lane'de biliyorsunuz. Aldılar mı? Çek abicim bunu. Bak bakayım hareket edebiliyor mu? Bak hareket ettirmezsin lane'de. Büyük açıtırayım. Ah be. Birazcık erken bastık. Arkadaşlar şu anda Malphite'in üzerindeki stresi fark edebiliyor musunuz? Çocuk çaresiz bir şekilde kulenin altında birazcık farm yapmaya çalışıyor ve benim damage'imden kaçmaya çalışıyor. Skill'lerini atıp hızlanmaya çalışıyor vesaire. Atabileceğiniz en güzel counter'lardan bir tanesidir lane'de. Bunu atarsınız abi. O çocuk der ki ben bir daha Körpik'ten Malphite atmayayım kanka. Morde aldıkları zaman sıkıntı çıkıyor der arkadaşlarına. Öğretirsiniz yani karşı tarafa bunu öğretirsiniz. Buna benzer böyle matchup'lar var ama bütün tanklara karşı bak istisnasız Morde'yi alabilirsiniz. Aklıma gelmiyor en azından. Sion, ondan sonra kim var? Top lane Amumu yapıyorlar, Rammus yapıyorlar. Ne var başka Bero? Benim aklıma gelmeyen.
Abi tank olarak Sion alıyorlar işte. Ornn alıyorlar. Başka ne var? Trundle olabilir.
Tek bir sıkıntı var. R atarken R atarsa alamayız içeri, kaçar gider arkadaşlar. Durdurulamaz oluyor ya. Ona dikkat etmemiz lazım. Sette de aynı şey oluyor zaten Morde'ye karşı. Morde genel olarak sevdiğiniz bir karakter. Benim de sevdiğim bir karakter. Kanka yapma. Git bak buradan. Neden aldın kuleyi? Neden aldın kuleyi? Yüce adalete bak, teslim edeceğim seni en sonunda. Neyse. Neyse bir şey demeyeceğim. Hadi aldı diyelim arkadaşlar. Hadi, hadi kardeş de oynasın. Direkt R'ye alırsak öldüremeyiz. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. R atar, Q atar, kaçar, dolanır. Bakmayın benim Rylai'm var ama. Çocuğu birazcık döveceğiz. Ultisini alacağız. Kaçamayacak. Bu. Bir kere yakaladığınız anda Rylai'den sonra hiçbir şey yapamaz. Sadece R ile kaçabilir. Kaçma ihtimali yok yani. Şöyle bir tane patlatayım kafasına doğru. Ha. Bak Jarvan. <laughs> Ah be kardeşim. Jarvan pabucu yarım çık dışarıya oynayalım. Jarvan'ın bak burada gelme gelme Bero gelme. Jarvan'ın burada olduğunu biliyorum. Ama yine de kaçmıyorum arkadaşlar. Bunun bir sebebi var biliyorsunuz değil mi? Ah! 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 Ah be Jarvan be! Ah be Jarvan be! Ah! Kardeşim ne haber ya? Ah! <laughs> Ya işte laning'i bu kadar rahat yapabilirsiniz. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bu match'ı <laughs> gelme diyorum kanka kesecek. <laughs> İnatla geliyorsun diyor. Eline sağlık. Sur vermezseniz oynayalım. Ben müneccim değilim arkadaşlar. Geleceği görmek gibi bir yeteneğim falan öyle bir şeyim yok benim. Ben sadece bu oyunu çok uzun yıllardır oynuyorum. Game sense'im çok fazla. Neyin ne olduğunu biliyorum. Bu karakter normal bir karakter değil abi. Sen nesin ya? <laughs> Kule altı dileniyordum ben, gelme dedim. <laughs> Arkadaşlar Vadi Aran'la en son ne zaman yaptık biz? Vadi Aran yapıştırdık mı ya sanki? Ya da bir şey diyeyim mi? Bokunu çıkartmadık mı lan?
Bokunu çıkarttık. Ha, bu dakikadan sonra size aslında yapmanız gerekeni söyleyeyim. Ben içerik için birazcık şenlendireceğim arkadaşlar burayı. Jak'Sho çıkabilirsiniz. Ha bak yine ağzım nereye gidiyordu. Nerede? Hemen söylüyorum. Vadiyaran gidebilirsiniz. Şu anda nerede? Ha, Vadiyaran gidebilirsiniz ki zaten bunlar core itemları. Bu insoyu falan çektim size. Onitli çok vuruyor ama yani birazcık hani... Anladınız siz. Ben şimdi adamların üstüne uçacağım. Özledim zaten hoplayıp zıplamayı. Diana ne güzeldi öyle ya bak. Vallahi özlemişim adamları zıplamayı, biliyor musunuz? Bana sürekli götü büyük karakter oynatıyorsunuz. Şu an bu adam içimden geçecek. Ya yok be kanka ya. Zaten geçmiyor muyduk sanki? Nereden geçiyordum ben? Ben içinde hissettim ama geçtiğim yeri yani. Al bakayım şöyle bir tane. Hop. Hemen şöyle demeç demeyelim. Oo, bir de kimyasal geldi. Gayet okey abi. Ben de yakmalık bir şey yok değil mi? Şöyle iki tane vursam mı lan şuraya? Belki ulti multi atar. <laughs> E kanka. Yani. Bekliyoruz şu anda sabırla arkadaşlar, biliyorsunuz. Tamam, herhalde gitmiştir diye düşünüyorum. TP'si var mı ya bunun? TP'si yok herhalde değil mi? Sayamadım arkadaşlar. TP'yi gözümden kaçırdım valla. Ne yalan söyleyeyim. Şunu alalım. Ultisi olmadığı için, Ghost'um olduğu için şu anda bu candan keserim ben bunu. Ah Malphite. Ah. Yapma ne olur. Ah acıyor. Ah.
<chuckles> Ne yapıyorsun abi Allah aşkına?
<laughs> Lane'i biraz başka bir şey çevirdim, fark ettim arkadaşlar da. Onu kaçırmayacaktık. Biraz daha gelmesini bekliyorum, yoksa yine öldüremeyeceğim arkadaşlar adamı. Olay bu. Baksana şu kalkana bir... Uf, her gördüğümde... Dur bakayım. Ne olur ki atmaya gel. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bazı matchup'lar vardır ki karşısında ne yaparsanız yapın farmdan başka bir şey yapmamalısınız. O bu matchup'lardan bir tanesi işte. First tower'ımı ben bir alayım, şuradan para lazım abi, biliyor musun? Hiç param yok çünkü. Tamam. Para her yerde lazım. Bu arada mid Shaco'muz var bizim. O belki şey yapabilir ya, sorun çıkartabilir. Yani bir işe yaramayabilir de. AD kasıyor bir daha. Vallahi bak şey olabilir. İşlevsiz kalabilir yani late'e baktığımızda. Çünkü Tank Malphite'a mı vuracak? Tank Jarvan'a mı vuracak? Karması olan Ezreal'a mı vuracak? Kimseye vuramayabilir yani. Bu maç zaten geri düştü ya. Hiç boka yaramayabilir arkadaşlar. Şimdi bir tane şundan yapıştırdık. Olmazsa olmazımız bir tane şundan alıyoruz. Uğursuz korumadan. Aa Bero. En sevdiğim ejder çıkmış lan benim. Ne oluyor oğlum orada ya? Şş. Jarvan.
Ne oluyor? Abi ödüm koptu.
Bu dalgayı ne zaman geçsem ya adam elimden kaçıyor ya bir şey oluyor. O yüzden vurdum arkadaşlar. Dayanamadım. Malphite kardeşimizin yine ultisini aldık mı arkadaşlar? Kanka o slow'u yemeyecektim be. <laughs> Tamam. Tamam ya, ben bir müneccim tanıdığım olmuştu arkadaşlar. Onunla bir çılgın bir gece yaşamıştık ondan. <laughs> Tamam bunu söylemedim. <laughs> Bir laf vardır ya müneccim.
<clears throat>
<clears throat> Şako ne yapıyorsun lan? Al bir yardım edeyim sana. Al. Al oğlum. Yardım edecektim de kaçırdı benden. Alacağım zannetti herhalde. Bu arada full AP Mordekaiser'i bir kardeşim istemişti benden diye hatırlıyorum arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu ejderi çok sevdiğim için gideceğim şöyle bizimkilerin yanına. Ama gerek var mı Bero? Aldın sanki sen.
Alırız abi.
Alırsınız alırsınız. Bir kardeşim istemişti. Geçenlerde de bir benzerini yapmıştım biliyorsunuz. Hatırlarsınız belki. Arada böyle çok troll olmayan, arada bir yapılması gereken içerikler aklınıza gelirse kesinlikle söyleyin. Şey ne dersiniz bu arada? Bir dakika, sen şu tarafa doğru bunu. Ah be kardeşim. Tamam bak o müneccimle bir şeyler yaşadık ama ne olduğunu söylemeyeceğim. Tamam mı? Ne olduğunu söylemeyeceğim. Ah be kardeşim başını ne? Söylemeyeceğim. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Aramızda arkadaşlar. Aramızda. Vallahi aramızda. Ne dediysem çıktı ya şu video. Şu video ne dediysem çıktı be kardeşim. Bu neymiş ya? Mid'den onlar 5 kişi ararken Şako burada ne yapıyor? Hadi ben adam kestim. Oo, ne oluyor? Lan sıkıntı mı yaşıyor acaba bizimkiler? Güzel güzel güzel. Erken bitmediği her pozisyon bizim için okey arkadaşlar. Şuradan bir 600 gold alayım. Ya gitmemize gerek yok şu anda. Zaten oyun çok rahat win olacağı için derken. Tamam. Hadi be Malphite. Aa ne oluyor lan? TP geldi oraya. Kim attı TP? Malphite. FF vermişler arkadaşlar. Hadi bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar 14K vurmuşuz. Oyun çok kısa sürdü bu arada ama ben bu matchup'ı gösterdiğim için mutluyum. Yani biraz daha uzamasını isterdim ama işte bizim bot lane de kazandı. Bot lane kazanınca genelde oyunu kazanıyoruz zaten. <laughs> Biliyorsunuz çok koşulsuz şartsız hatta. Malphite gördüğünüzde şu anda metanın en güçlü karakteri. Direkt Morde'yi yapıştırabilirsiniz. Hiçbir şekilde arkanıza bile bakmadan. Kamp yemediğiniz sürece ki kamp yeseniz bile geri düşüremezler size. Eğer Morde'yi biliyorsanız, laning'i biraz biliyorsanız. Buradan altına da imzamı atarım bu dediğimin arkadaşlar. Çünkü gerçekten güçleri arasında çok büyük fark var. Karşısında oynamak gerçekten çok zordur. Ya farm almayacaksın ya Q ile farm yapacaksın ya da yaklaşmayacaksın. Matchup'ıdır tam olarak. Bilerek de ghost girdim zaten güzelce göstereyim diye. Benden bu kadar. Hoşunuza gittiyse like'larımızı esirgemeyelim. Abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.